Hepinize tekrardan arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar yepyeni videomuzda beraberiz. Bu videomuzda Streamer Daily'ye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, en son 927 takipçimiz, 0 abonemiz vardı ve kendi evimize çıkacaktık. Ayrıca 2000 takipçiye ulaşacaktık. Yani 1000 takipçiye ulaştık gibi bir şey. Ayrıca paramız da 1946 idi. Şimdi arkadaşlar hemen yeni ev için birazcık daha para biriktireceğim. Ve 2000 liralık evi satın alıp kiraya vereceğim arkadaşlar. Ardından da taşınırız. Yani şöyle bir şey yapacağım. Bunu incele diyeceğim. Detaylar diyeceğim. Satın al ve kiraya ver. Günlük 40 TL gelir getirecektir. R işaretleyeceğim. Evet. Şu anda 927 takipçimiz var. 934 takipçimiz oldu. 940 takipçimiz oldu arkadaşlar. Evet. İzleyicimiz şu anda 7. Takipçimiz de 945 oldu. Şu anda takipçimiz aynı şekilde kaldı. Bir tane reklam yayınladım. Reklam yayınladıktan sonra bir anda 950 takipçimiz oldu. 955 takipçimiz var. Hadi 1000 yapacağız arkadaşlar. 957 oldu.
957. Evet. 959, 960, 963, 965, 967 takipçimiz oldu. 970 takipçimiz oldu. İnkar et, saygın. Yayında osurdun. İnkar et, saygınlığın %10 azalır ancak 30 izleyici gelir. Evet, olabilir. Ama saygınlığım zaten %17 arkadaşlar. Saygınlığım bari %10 artsın. Dalga geçerek devam edeyim. 974 takipçimiz oldu. 977 takipçimiz var. 982 oldu. Evet, 1000'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet ve ihtiyaçlarımız %20'nin altına düştüğü için yayınımız kapandı. En son kaç takipçimiz vardı bilmiyorum ama en son gördüğüm kadarıyla 982 vardı. Evet, hemen evde yiyelim yemeğimizi ve ardından da işe ne kadar var? Daha var, tamam. Onun için de arkadaşlar hemen bilgisayarı çalıştıralım ve yayına devam edelim. 1947 paramıza devam ediyoruz. Evet. Sadece sohbet yapalım. Çeşitli videolar izlersek bir deneyelim. Evet. Güncel olaylar hakkında konuşalım arkadaşlar. 7 izleyicimiz oldu. Güzel. Şimdi takipçi gelen Bunu bir deneyeceğim. Yeniden deneyeceğim. Hayır, izleyicimiz gitti. Şöyle. Hadi ya. Evet, hakkımız kalmadı. Bari bir tane reklam yayınlayalım. Oyunu değiştir diyelim. Ve Battle Royale'e geçelim arkadaşlar. Hemen şöyle. 984 takipçimiz var. İzleyicimiz 1. Evet arkadaşlar, 986 takipçimiz oldu. 987 oldu. Güzel. 989 oldu. Evet. 1000 yapacağız arkadaşlar. 1000 yapacağız ya. 992 oldu. 995. 996. 998. 999 takipçimiz ve 1000 takipçimiz oldu arkadaşlar. Şu anda 1000 takipçimiz var. İnşallah bundan sonra da hemen 2000'e ulaşırız. 1002 oldu. Evet. 1003 oldu. Bir tane reklam yayınladım. Ve arkadaşlar şu puanı da alıp yayını kapattım. 1007 takipçimiz oldu arkadaşlar en son. Tam kapatırken bir tane daha takipçi geldi. Ve bir şeye bakacağım arkadaşlar. Bu iş ciddi binde gönderildiği gün 3. 14 gün içinde bitecekmiş bu iddia. 17. günde oluyor yani. Benim şu anda günüm 9. gün. Öyle yetiştiririz ya herhalde. 8 gün var. Evet. Şimdi hemen ben bir enerjimizi doldur diyeyim. Evet, %30 derecede doldurup uyuyalım. Ve ihtiyacımızı da biz bir dolduralım. Bir saat geçsin. Ardından da 6.07 oldu saat. Mutluluk dolduralım. Dışarıda gez diyelim. 9.07 oldu. Direkt işe gideceğiz. Zaten iş saati de geldi. 1944 paramız vardı. Şu anda ise bakıyoruz. 2062 paramız oldu arkadaşlar. Direkt ben yeni evi satın alıyorum. Bilgisayarı çalıştır.
Şimdi arkadaşlar ST Browser'a geldim. Western Estates'e geldim. Tek odalı ev dedim. Detaylar dedim. Satın al ve kiraya ver dedim arkadaşlar. Evet. Şu anda vermiş olmam gerekiyor çünkü 62 TL'm kaldı. Mülklerim diyeyim. Evet arkadaşlar. Evi istediğimiz zaman satabiliyoruz ama tabii satış değeri düştü. 1000'e düştü. Tek odalı ev aldık. İstediğimiz zaman da buraya taşınabiliyormuşuz. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar hemen ben bir yayın açayım. Bir tür royal. Şimdi arkadaşlar 2000 takipçiye ulaşmamız gerekiyor ya. Şu anda 1029 takipçimiz var. İzleyicimiz 8. Ve enerji değerimiz düştüğü için yayın kapandı arkadaşlar. Hemen enerjimizi dolduralım. Şöyle %38 doldurabiliriz. Güzel. Şimdi arkadaşlar ben bir freelance iş yapayım diyorum. Ardından da eklentilerden takipçi gelmeyi arttıracağım arkadaşlar. Şimdi takipçi gelmeyi arttırmak için kaç gerektiğine bir bakayım. OBS, eklentiler, izleyici gelme, takipçi gelme için bildirimler gerekiyormuş ve 200 gerekiyormuş arkadaşlar. Freelance'e ben bir başvurayım.
Buradan 100 lira kazansak işten de kaç kazanıyorduk hatırlamıyorum ama 100 lira kazanırız. Şöyle.
Evet. İş yapmaya devam edebilmek için ihtiyaçlı enerji ve mutluluğun %20'den fazla olması gerektiği için devam edemedik. İhtiyacımızı dolduralım. Şimdi de enerjiye gidelim. Yani uyuyalım. Ardından zaten herhalde işe gideriz. Bakalım. %38 uyuyabiliriz ya. Evet. 149 paramız var şu anda. Bir de bir bakalım işten kaç kazanıyormuşuz. 102 kazanıyormuşuz. Güzel. Şimdi bilgisayarı çalıştır diyelim. Güzel ya, şu anda iyi gidiyoruz bayağı. 1000 takipçimiz vardı. Bir tane yayın açalım.
Rol yapma dedim. Şöyle arkadaşlar. Direkt dakikasında, hatta saniyesinde bir tane abone geldi arkadaşlar. Ama takipçi çok yavaş geliyor. Bir saat içinde işimiz başlayacakmış. Bir saniye, 9'da başlamıyor muydu zaten? Bir saniye. İşe git diyor. Tamam, ben bir gideyim. 9'da başlıyordu diye hatırlıyorum. Niçin öyle? Aa yo, 10'da başlıyordu. Evet evet, tamam. Olsun. Acaba bir saat önceden gidince hani ek bir maaş geliyor mu? Neyse. Takipçi gelmeye bastım. Yayın ayarları dedim. Bir tür ayarladım. Yayını başlat dedim arkadaşlar.
Evet, 1040 takipçiyle kaldık. 1043 oldu. Şu anda 1700 takipçimiz var arkadaşlar. Evet, iyi gidiyoruz. 1054. Şöyle arkadaşlar 1058 oldu. Güzel. 1061 takipçimiz var. İzleyicimiz 4. Bir tane daha abone geldi. İzleyicimiz şu anda 2 arkadaşlar. 1066 takipçimiz oldu. 1072 takipçimiz var. Bir tane abone geldi arkadaşlar. Bu yayın bayağı abone geldi. 3 tane abone geldi şu an. İyi, güzel. 15 lira kazanmış oluyoruz. Şu anda 1078, 1079 takipçimiz oldu. 1080 takipçimiz oldu. Sana borcu olan bir arkadaşın olarak telefonu aç ve yayın sesini kapatarak 50 TL borcunu alırsın. Saygının %10 azalır. Telefonu açmadan yayına devam et, saygının %10 artar. Tamam, öyle yapıyorum arkadaşlar. Saygının %10 artsın. 1083 şu anda takipçimiz var. Normalde arkadaşlar saygınlığım fazla olsaydı birini seçecektim. Çünkü %10 hani yani 0,1 etkisinde falan yani. Onun için onu seçerdim ama şu anda saygınlığım %19 arkadaşlar o zaman. Yani %29 oldu. Bu da iyi bir katkı yapmış oldu bana. 1098, 1099 takipçimiz var. İzleyicimiz 11, 1100 takipçimiz oldu. 1102, 1104 oldu. Hadi be arkadaşlar. İnşallah bu yayında bir 1200 oluruz ya. Pardon, bu yayında dedim, bu videoda.
Evet, 1129 takipçimiz var. 1132 oldu. 1134, evet. 1135 oldu takipçi sayımız. 1,05 TL bağış geldi. 1136 takipçimiz var. Bir tane abone geldi. 4 abone geldi şu an arkadaşlar bu yayından. 1144 takipçimiz oldu. 1128 mi? Düştü mü? Yoksa bana öyle geldi arkadaşlar. 1136 idi. 1140 kadar çıkmıştı. Düştü galiba. 1133 oldu şu anda. 1134.
1141 oldu. Hadi be 1200 olur ya. Ama arkadaşlar enerjimiz bayağı düştü galiba bu enerjiyi de. Evet. 106 takipçi gelmiş bu yayından. İyi, güzel. Tab tuşundan hemen takipçi gelme olasılığına basayım. Şimdi enerjimizi doldur diyelim. Sağlığım düşmeye başlamış. Onun için en başta ihtiyacımızı dolduralım. Ardından enerjimizi dolduralım. Ardından arkadaşlar yayın açmaya devam edelim. Enerji doldur dedim. %45 bir doldursun. 63, 61, 63 oldu. Değerlerimiz şu anda böyle. Evet. Şimdi 20 TL geldi. Geçen yayında gelen aboneliklerden. Ama hiç kimse de yenilememiş. Rol yapma deneyeceğim bu sefer. Belki de iyi bir takipçi gelir.
1144. 1151 takipçimiz oldu. Şu anda 1161 takipçimiz var. Sanki arkadaşlar rol yapmadan daha fazla geliyor gibi geliyor bana. 1168 takipçimiz oldu. 1169. 1172 takipçimiz oldu arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir takipçi geçtikten sonra daha da hızlı geldi gibi geldi bana. Herhalde belli bir yere geldikten sonra herkesin ana sayfasına düştüğü için daha fazla kişi gelip de takip ediyor. 1184 oldu şu anda takipçi sayımız. Şu anda 1202 takipçimiz oldu Arkadaşlar bir izleyici telefon numaranı sohbette ifşa ediyor. Bunu yapan hesaplarını hedef göster. Bunu durdurmak için sana 100 TL gönderir. Bunu yapana küfür et. İzleyiciler %20 artar. Şimdi %20 artarsa iyi olur. Zaten maksimum değeri de geçemez diye bir şey yok. Çünkü maksimum değer artık 30 oldu. Onun için ben %20 artarı seçtim ve sadece 1 mi arttı? Hiç hesaplamamıştım ya kaç artar diye. Neyse. Evet arkadaşlar, bir tane abonemiz geldi. 1202 takipçimiz oldu. 1206 oldu. 1210 oldu. 1211 oldu. Her dediğinde artıyor şu anda takipçi sayımız. 1216 güzel. Evet arkadaşlar, şu anda 1224 oldu takipçi sayımız. 1226 oldu. Yani şu anda iyi durumdayız aslında. Evet 1240 oldu. 1300 olduktan sonra ben bir reklam yayınlamayacağım ya da saygınlığım bayağı çünkü şu anda az. Bari direkt düşmesin. Şöyle arkadaşlar 1258 oldu. 1261 takipçimiz oldu arkadaşlar. Şu anda hemen şöyle basalım. Tamam. 1255 oldu. 1302 takipçimiz oldu arkadaşlar. Şu anda çok iyi gidiyoruz. 25 izleyicimiz oldu. Ben burada arkadaşlar yayını bitirecektim, bitirmeyeceğim. Gerekirse işe gitmem arkadaşlar. Evet. 1329 takipçimiz var. 1330 oldu. Arkadaşlar ben bundan sonra full rol yapmaya yayın yapacağım. Çünkü iyi bir takipçi geliyor. İzleyicimiz de iyi oldu. 29 izleyicimiz var. Bir tane daha abone geldi arkadaşlar. 1337 takipçimiz oldu. 1340 oldu. 1339, 1342, 1329. Şu anda bir düşüyor bir artıyor. Sana borcu olan bir arkadaşın arıyor. Telefon açma yayın sesini kapatarak konuş. 50 TL borcunu alırsın. Ancak saygınlığın %10 azalır. Telefon açmadan yayına devam et. Saygınlığın %10 artar. Saygınlığın %10 artsın ya. Evet arkadaşlar, 1353 takipçimiz oldu. 1358 oldu. 1361 oldu. Arkadaşlar 1400 olacak ya bence. 1377. 1395, 1398, 1399, 1400 oldu. Ve ardından da bağış geldi. Reklam hala yayınlamayacağım. Ya da yayınlayayım ya, bayağı izleyici vardı. Evet arkadaşlar şöyle. Şimdi arkadaşlar bir de birazcık daha devam edelim yayına. 1440 takipçimiz var. 1462 oldu. 1466, 1470, 1478, 1480. Evet arkadaşlar, şu anda çok iyi artıyor. Büyük ihtimalle dediğim gibi takipçimiz ne kadar artarsa o kadar popülerliğimiz arttığı için daha fazla kişi takip ediyor. 1497 oldu, 1500 oldu arkadaşlar. Şu anda çok iyi gidiyoruz. Bir tane daha reklam bir basayım ben. 1502 takipçimiz var. 13 izleyicimiz oldu. Az önce reklam bastığım için. Artar herhalde biraz sonra.
Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 1519 takipçimiz oldu şu anda. Bayağı gittik burada bu videoda. Yani bayağı bir atılım gösterdik. 1496'ya düştü. Hayır, 98'e çıktı. 1500 oldu. Düşmesin ya. 1505. Okey, artıyor şu anda. 1517. 1520.
Evet arkadaşlar, bu yayından 391 takipçi, 2 abone, bağışta 4,2, reklam geliri de 6,8 olmak üzere toplam gelirimiz 11 TL olmuş. Takipçimiz 391 artı 1500 takipçimiz oldu. Şu anda çok iyiyiz. Evet arkadaşlar, hemen niçin kapandı yayın? Hem şuradan da bir yeteneği arttıralım. Yetenek olarak bunu arttıracağım ya. Acaba bu ne işe yarıyor bilmiyorum ama onu arttırdım. Yani oyunlarda başarılı olunca ne oluyor onu bilmiyorum da. Bir arttıralım bakalım. İşe gidelim arkadaşlar. Şimdi ihtiyaç doldur diyelim. Ardından da enerjimizi dolduralım. Ve yayına devam edelim arkadaşlar. Enerji doldur. Yatakta uyuyor. %45 bir doldursun. Evet arkadaşlar, şu anda doldurduk her şeyi. Ve şu anda yayına devam edelim arkadaşlar. Gün 11'deyiz. Ve 17. günde şeyimiz bitiyordu. İddiamız bitiyordu. Bitir öyle bastım.
1535 takipçimiz var. Şöyle arkadaşlar devam ediyoruz. Ve 1543 takipçimiz oldu. Bayağı iyi ilerledik burada, 1547 oldu. Arkadaşlar 1600 oluruz gibi düşünüyorum. Ardından da 1550 oldu. Yani bu videoda 2000 olmasak da önümüzdeki videoda bence oluruz. Şu anki hedefim 1600. Aslında ben niçin metroya bastım ki? Rol yapmaya alsaydık daha da iyiydi. Neyse artık. Oyunu değiştirsem ya. Dur, 1600 olsun, ardından değiştireceğim. 1567 oldu, 1570 oldu. Güzel ya, şu anda iyi gidiyoruz bayağı. 1576. 1583 oldu. Bir izleyici seni öldürmekle tehdit ediyor. Umursama ve tehdit edeni banla, en iyi izleyici kazanırsın. Maksimum değeri geçemez. Senden neden bu kadar nefret ettiğini sor, 5 abone kazanırsın. Maksimum değerini geçemez. Ve izleyici sayısı... Ya şimdi arkadaşlar 5 abone iyi. Evet. Maksimum değeri zaten 15. %10'da ben bunu yapacağım ya. Cidden bir abone mi? Aa, doğru evet. Ben şey sandım arkadaşlar. Maksimum izleyici olarak düşündüm. Onun için bu kadar az geldi. Normal izleyici olarak tutalım. Tüh be. Neyse.
1588, 1592.
1598, 1602. Yani şu anda reklam yayınlamayacağım. Yayınlardım normalde ama şu anda yayınlamayacağım. 1598'e yeniden düştü. 1600'e yeniden çıktı. Oyun değiştir diyorum. 1600 takipçimiz oldu. Şu anki hedefim ise arkadaşlar 1700 olmak. Evet. 1701 takipçimiz oldu arkadaşlar. OBS kapat dedim. 1701 takipçiyle videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir tane ev satın aldık. Onu kiraya verdik gördüğünüz gibi. 231 TL'miz kaldı. Bu evi satın aldığımız için ve 1701 takipçimiz var arkadaşlar şu anda. İki tane aboneliği yenilememiş. 10 TL gelirimiz var. Şu anda 3 abonemiz var. Ha ama en sonki yayından dolayı, çünkü büyük ihtimalle bir gün sonra abonemiz sıfıra düşer. Çünkü abonelik en başlarda çok yayınlanmıyor. Evet arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar şey yaptıktan sonra evi aldıktan sonra ve kiraya verdikten sonra günlük gelir oldu. Günlük giderdi 37 TL. Pardon, günlük gider 4 TL'ydi. Şu anda günlük gelir 37 TL oldu. Evet, neyse. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi ama en önemlisi kanalıma abone olmayı. Hepinizi seviyorum. Bay bay.